Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ara havza yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ara havza biraz güçlü bir yer. O yüzden böyle biraz arada yiyecek, su mu? Gerçi su içmeden gelmeyin. Öbür türlü biliyorsunuz ki güne sıcak oluyor. Yürüyemezsiniz arkadaşlar böyle. <laughs> Evet. Arkadaşlar ara havza genelde biraz güçlü haydutlarla kaplı. O yüzden bir taktik var mı derseniz pataküte vuracağız arkadaşlar. Yani başka taktiği yok. Ha gene eğilerek oynamaya çalışacağız arkadaşlar bu arada. Tek bulduğumuzu sıkıştıracağız. Evet, şuradan yanımıza bir tane hayvan alalım. Arkadaşlar dediğim gibi çok hasar almamak için genelde böyle tek tek öldürseniz sizin için daha iyi olur. Lan tavşana niye vurdun? Çılgınlık yapayım mı? İyi. Vur gitsin be. Evet. Bunları topla, bunları topla, bunu al. Yani ne varsa böyle dilenci gibi hepsini toplayacağım valla. Görüyor mu bizi? Şu an görmedi. Şuna bir tane ok vuralım, kaçalım. Ah be, diğerleri de geldi. O diğerleri görmeseydi güzel olurdu ya. Öyle yapar. Valla derini alırım kardeşim senin ben. Deri önemli. İki tane attı güzel. Gel. Abi siper silahını bu çok iyi ya. Toplu toplu. Adam bırakmıyor valla.
Hemen buradaki kasamızı da açalım. <clears throat> Bu arada 105 level olacağım. Ha. Arkadaşlar bildiğiniz üzere genelde bu ara havzadan, kış karakolundan ve bazen de taş karakoldan bazı donanım parçaları alıyoruz. Bu donanım parçaları ne işe yarıyor derseniz çok önemli aslında arkadaşlar. Yani ekipman ürettiğimiz veya diğer tezgahlarımızda ki donanımlar, donanım parçaları işte bazıları ürettiğin eşyanın süresini azaltıyor. Bazıları fiyatını düşürüyor. Hani daha hızlı tamamlamak için istediğimizde verdiğimiz şeyi. Bazıları iki sırayı da aynı anda üretiyor arkadaşlar. Yani o özellikle çok güzel. Düşünsenize yani 100 tane kalas bırakmışsınız. İki sırada tak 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 tak. Hem vakitten tasarruf hem de gerçekten de güzel bir şey. Ya ne diyorsun sen ya? Açıyor kaçıyor bir şeyler yapıyor ya. Değişik adam. Bakalım bunu alalım, bunu alalım. Belki bu lazım parça alırsın. Arkadaşlar mağara genelde bulamayan arkadaşlar var. Mağara zaten burada gavak gibi gözüküyor küçük haritada. Hemen oradan içeri giriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaça kaç oynayın. Yani kaça kaç oynadığınızda daha iyi olur. Hem hasar almazsınız. Aa, hiç şey patlamasın. Evet. Silah yeter ya. Bakalım, sandığımızı açalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplu toplu vurduğunuzda her zaman tasarruf edersiniz. Özellikle siper silahında, çünkü 3 kişi aynı anda vuruyor. 3 kişiyi aynı anda vurması çok iyi bir şey. Yani üçünü aynı anda öldürebilirsiniz arkadaşlar. Güzel güzel. Çöp. Mesela örneğin kış karakolunda şu kenardan gelip hemen göstereyim, şunları öldüreyim. Arkadaşlar bu adam 3 tane dinamit atıyor. O arada can çekiyor. O dinamitlere denk gelirseniz biliyorsunuz yere düşüyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Yani gördüğünüz gibi. Burada ne var? Kurt var. Tamam. Şimdi şunu al. Şunu al. Kış karakolunda dediğim gibi arkadaşlar şurada genelde köşesinden dolaşıyorsunuz. O içeride dolaşan adamları hasar almadan tak tak vurabilirsiniz. Okla, tüfekle vesaire. Yani içeride 3 tane adam varsa üçünü de dışarıdan öldürüyorsunuz. Ve size de kalıyor burada sadece boss'u öldürmek. Bakalım ne çıkmış. Üreten köşesi artı 5 dayanıklılık. Çöp ya. Ama 5 kere vuracak, 5 kere fazla vuracak. O belki. Bakalım. Ne kaldı? Şunu al diyelim. Hiç. Bunu al. Şimdi bakalım bakalım. Bundan var. Bundan çok var ya. At gitsin. Bunu atalım. Bunu alalım. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldığımız ödüller böyle. Genelde zaten değişik farklı şekilde ödüller de alabilirsiniz. Evet. Ya sıra dışı. Moralim bozuldu ya. Artı 5 dayanıklılık ne yani? Daha sağlam bir şeyler versen. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.